Evet, Amerika'dan herkese selamlar. New York'tayım bugün. Bugün ne günlerden? Perşembe. Ben pazartesi günü gece geldim buraya. Salı günü sabah sıfır T L videosunu çektim ana kanal için. Çarşamba günü yine bir şeyler çektim. Bugün full etkinlik vardı. Google'ın etkinliği. Asıl buraya gelme sebebim buydu. Evet, geldik YouTube'un etkinliğine. Bakalım birazdan bir sürü şey duyuracaklar. Yapay zeka ile ilgili yeni araçları olacağını bekliyoruz. iki bin yirmi dört yılında neler olacak onlardan da bahsedecekler. İçeriden video çekemiyorum ama sonrasında anlatacağım sizlere de ne güncellemeler olduğunu. Bakalım YouTube'da çok güzel değişiklikler olacak diye umuyoruz. Hayatımda ilk defa Google otomatı görüyorum. İnanılmaz yapmışlar. Bak burada farklı şeyler var. Buradan seçiyorsun. Çorap var. Aa çok güzel. Aa bak YouTube çorabı. Ne alalım? Google çorabı mı alalım? Bak şu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. <laughs> Hepsini beğendim. Android çorabı var. Google bisiklet çorabı var. Chrome dinozoru var. Chrome dinozoru çok seviyorum. Alacağım. Aa bir şeyler oluyor. Şurada. Aa oley. Yarın sabah da dönüyorum. Gerçekten zor bir yolculuk oldu. YouTube'a bir sürü yeni ürün geliyor. Bir sürü yeni araç geliyor kullanabileceğimiz. Özellikle içerik üreticilerinin çok mutlu olacağı, çok fazla hoşuna gidecek bir sürü araç geliyor. Bugün onları tanıttılar. Kapalı bir etkinlik yapıldı. Dünyanın farklı yerlerinden yirmi otuz tane içerik üreticisi katıldı buraya. Ve yine basın vardı bununla beraber. İşte Google yetkilileri, YouTube'un C E O'su da buradaydı. Etkinlikte bize yeni çıkardıkları ürünleri anlattılar.
Good morning, everyone. I'm Neal Mohan. Thank you so much for joining us here in person.
Morning, everyone. Thanks, Neal. I'm Matthew Samari, Senior Director of Product Management for YouTube's Generative A I team.
Çok güzel şeyler de vardı. Yeni mi yaptınız kardeş, zahmet oldu diyeceğim şeyler de vardı. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bir sürü not aldım zaten etkinlikten. Aslında istiyordum ki bu...
Merhaba.
Ah selam. <laughs> Evet selam.
Orkun Işıtmak değil mi? <laughs> Görünce çok tuhaf hissettim.
<laughs> Work and Travel mı yaptın?
Evet, Work and Travel.
Nerede yaptın?
Montana'daydım ne yazık ki.
<laughs> Çok komik. Hala Work and Travel'dan birilerini görüyorum. Aslında istiyordum ki daha böyle vlog gibi bir şey yapabileyim ikinci kanala ama işte sabah çantamı kaybettim, sonra çantamı buldum falan. O yüzden işte anca şu an etkinlikten sonra etkinlikle ilgili görüşlerimi söyleyebiliyorum. Telefonla birkaç tane görüntü çektim ama yarısını dik çekmişim, yarısını yatay çekmişim. Onları da araya koyarız, izlersiniz. Şimdi öncelikle sayın içerik üreticisi kardeşlerim şunu söylemek istiyorum. Bu ürünler şu anda dünyada sadece birkaç tane içerik üreticide açık. Ben de açık değil. Ben de başvuracağım inşallah. Bana da öncesinde açarlar istiyorum. Ama asıl bunlar böyle halkın kullanımına iki bin yirmi dört yılında açılacak. Yani aslında bu bahsettiğimiz, konuştuğumuz şeyleri daha böyle iki bin yirmi dört yılında göreceğiz gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi biliyorsunuz YouTube'un bir süredir stratejisi Shorts'a çok fazla abandılar. Kısa ve dikey içeriğe, böyle kardeşim kaydıralım içeriğine çok abandılar. Ben Shorts'u sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü TikTok'un, Instagram'ın böyle dikey içeriklerin insan psikolojisinde çok fazla etkisinin olduğunu ve hepimizi negatif etkilediğini düşünüyorum. İkincisi, bir içerik üreticisi olarak ben böyle daha belgesel tadında, daha böyle deneyimi paylaştığım içerikler yapmayı seviyorum ve bu içerikler kısa olmuyor. Hiçbir zamanda olmayacak. Biz bu içeriklere yirmi kişi emek veriyoruz ve yani bir videoyu ortalama dört günde, beş günde çekiyoruz ve bunun bir de kurgu süreci oluyor. Ben o yüzden içeriğime şunun yapılmasını, şu kaydırma hareketinin yapılmasını açıkçası istemiyorum ama ben de YouTube'a Shorts koyuyorum. Neden Shorts koyuyorum? YouTube Shorts'a çok fazla abandığı için ve Shorts odaklı gittiği için şu anda Shorts çok fazla abone kazandırıyor. O yüzden çoğu içerik üretici Shorts koymayı tercih ediyor. Şöyle bir size data vereyim. Ben elli milyon izleniyorum mesela Shorts kanalımda. Bunun bana maddi olarak getirisi yüz dolar civarında oluyor. Diğer ülkelerde bu böyle değil. Türkiye için şu an böyle. İleride daha iyi bir hale geleceğine ümit ediyorum ama dikey içerik kullanıcıyı çok fazla platformda tutamadığımız için çok fazla reklam gösterebildiğimiz bir içerik değil. Bu yüzden de kazancı da eminim yatay videoya göre uzun süreçte daha düşük olacaktır. O yüzden ben dikey içerik çok fazla sevmiyorum. YouTube'u biraz daha böyle işin Netflix'i gibi görüyorum. YouTube kardeşim lütfen eski içerik üreticilerini unutma. Yatay içerik üreten arkadaşları da unutma. Şimdi ilk olarak Insights diye bir şey geldi. Şimdi bunların Türkçesi ne olacak hiçbir fikrim yok. Dilim döndüğünce size basite indirgeyerek anlatmaya çalışacağım. Bazıları gerçekten çok komplike. Şimdi ne yaptı bunlar? YouTube'un içerisine kanalına girdiğin zaman bir ChatGPT gibi bir chat kutucuğu koydu. Burada ne yapabiliyorsun? Kendi kanalına göre içerik fikirleri alabiliyorsun. Mesela diyorsun ki zaten YouTube senin tabii ne kategoride içerik ürettiğini, kim olduğunu, nasıl şeyler yaptığını biliyor ama bunların hepsini bu chat kutucuğunda kullanmıyor. Şöyle yapıyor. Senin kanalının kategorisi neyse eğer onu böyle yapınca hareket çekiyor gibi oldum. Şöyle yapayım. <laughs> Senin kanalının kategorisi neyse, atıyorum yemek kategorisinde bir şeyler üretiyorsun. Gidiyor yemek kategorisindeki Google'ın trendlerine YouTube'da bu hafta bugün en çok izlenen videolara bakıyor ve onları birbiriyle birleştirerek diyor ki kardeşim evet Orkun bu hafta patlıcan bayıldı yapsın, imam bayıldı yapsın, hayatımızı en çok kolaylaştıracak on yemek tarifi videosu yapsın gibi öneriler veriyor. Şimdi bunu nerede kullanırsınız? Önce oradan başlayayım. Şimdi mesela içerik üretmek istiyorsun ama bir içerik fikri aklına gelmiyor. Özellikle böyle çok uzun zamandır içerik üreten kişilerde bu çok fazla görünen bir sıkıntı. Bende de aynı problem var. Ben de yapay zekayı içerik üretimi sürecime dahil etmeye çalışıyorum. Dahil edebildiğim yerler var, edemediğim yerler var. Merak ediyorsanız onunla ilgili ayrı bir video yaparım. Şimdi bence burada olması gereken, YouTube'un yapması gereken sistem şu. Zaten YouTube'un elinde benim bütün videolarımın yazılı metni var. Neden var? Çünkü bütün videoları otomatik olarak altyazı YouTube kendisi ekliyor. Bunu da nasıl yapıyor? Konuşmayı metne çevirip arka planda bunu saklıyor. Sen bir YouTube Videosuna girdiğin zaman C'ye bastığında ya da player'ın üzerinden captions'a, altyazıya bastığın zaman videoya yükleyen kişi kendisi altyazı koymamış olsa bile altyazı görebiliyorsun. Bazen bu altyazılar iyi oluyor, bazen iyi olmuyor. Burayı geçiyorum. Şimdi kardeşim altyazıyı al bir kenara. Bütün videoların altyazılarıyla beraber video başlıklarını ve açıklamalarını da al. Bunu burada tut. Gel buraya. Burada ne var? Burada da Google trendleri olabilir. İşte YouTube'daki arama, bu hafta en çok ne arandı, geçtiğimiz ay en çok ne arandı, bugün en çok ne arandı gibi datayı da burada tut. Sonra gel benim YouTube'umun analitik datasını al. Yani YouTube'umda hangi video ne kadar izlenmiş, ne kadar watch time izlenme süresi var, ne kadar kitle tutabilmişim. Bunların hepsini al, birleştir ve bana aslında o kutucuğu öyle ver diye düşünüyorum ben. Çünkü bu şekilde ben şunu sorabiliyorum. Benim datama göre en çok izlenecek beş tane video fikri öner. Ya da benim datama göre bana en çok abone kazandıracak beş tane video fikri öner diyebiliyorum ve bunu yaparken gidiyor geçmiş videolarıma bakıyor, en çok izlenen videolarıma bakıyor, mevcut arama trendinde neler var onlara bakıyor ve ona göre bir şey öneriyor. Ama şu an Google'ın yaptığı, YouTube'un yaptığı sistemde sadece trende göre bir şey öneriyor sana. O yüzden atıyorum sen de yemek kanalısın, ben de yemek kanalıyım. İkimiz de yazıyoruz ne fikir veriyorsun bana diye. İkimize de aynı video fikrini öneriyor. Daha böyle spesifik, kişiselleştirilmiş öneriler yapıyor olması lazım bence. Şimdi birinci özelliği buydu. Bakayım ne yazmışım buna. Aynen YouTube datasını almıyor. Hatta şu an bazı farklı araçlar var. Mesela vidIQ diye bir yazılım var, bir program var. Bu bile benim YouTube datama göre bana bir şey öneriyor. Çünkü YouTube'unu bağlıyorsun, video isimlerini biliyor, ne kadar kazandığını biliyor, izlenme süren ne kadar, kitleyi tutma süren ne kadar, bunları biliyor ve buna göre bir öneri yapıyor. Şimdi Dream Screen diye başka bir şey daha geldi. Yazı yazarak video oluşturabiliyorsunuz ve bu oluşturduğunuz videoları da YouTube'a yüklediğiniz shortsların ya da yatay içeriklerin arka planı olarak kullanabiliyorsunuz. Bak arkamda yapay zeka ile yazıdan videoya dönüştürülmüş görseller görüyoruz. Google Bard'ın kendi bir özelliği bu da. Bak ben biliyorum, ben biliyorum gelecekleri. Atıyorum yine bize etkinlikte bir sürü örnek gösterdiler. İşte Midjourney gibi benim de bu kanalda daha önce bahsettiğim araçlar var. Yazı yazarak görsel oluşturuyorduk. Bunun aynısının yazı yazarak video oluşturabildiğiniz versiyonunu düşünün. Yine bunu şu an piyasada yapan çok fazla araç var ve çok daha güzel. Yani YouTube'un bize bugün gösterdiği örneklerden daha kaliteli yapabilen araçlar var. Bunlar neler? Runway diye bir program var. Mevcut bir fotoğrafı video haline getirebiliyor ya da işte yazıdan video oluşturabiliyorsunuz ya da işte açık kaynak kodlu farklı kütüphaneler var bunun için kullanabileceğimiz ya da Pika Labs diye başka bir program var. Bunların hepsinin çıkardığı sonuçlar bana şu an YouTube'un gösterdiği sonuçlardan daha iyi geliyor. Ama işte burada şöyle de bir denge var. YouTube'un kalitesinin bir tık daha kötü olmasının bence asıl sebebi bunu ücretsiz olarak kullanıma sunuyor olmaları. Bu bahsettiğim programların hepsi paralı. O yüzden bir optimizasyon tarafında aslında adamların derdi bunu günde milyon tane, milyar tane insan kullanırsa biz batmayalım. Haklılar da bu konuda. Hani o yüzden de biraz optimizasyon yapmaları gerekiyor burada. Ayağını yorganı, optimizasyonun Türkçesi ayağını yorganına göre uzatmak bence.
Şimdi burada ne gibi durumlarda kullanabiliriz? Atıyorum bir shorts içeriği oluşturmak istiyorsun. Bence bu özelliğin TikTok'a gelmesi, ki gelmediyse beş dakika falan TikTok'un da bunu kendisi eklemesi. Atıyorum kendinizi yeşil ekranda çektiniz ya da işte normal bir yerde çektiniz ve kendinizi arka plandan ayırdınız. O sırada uzaydan bahsediyorsunuz. Arkaya bir stok uzay görseli koymak yerine yazı olarak yazıyorsun. Uzayda Mars'a doğru yaklaşan bir görüntü diyorsun. Direkt arka plana onu oluşturuyor ve kırk beş saniye sürüyormuş yaklaşık bu işlem. Şöyle limitler var. beş saniyelik görüntü, beş saniyelik video oluşturulabiliyormuş şu anda. O da ileride daha iyi bir hale gelir diye düşünüyorum ama işte Instagram'a ve TikTok'a bu özelliğin gelmesi bence çok yakın diye düşünüyorum. Şimdi YouTube Create diye bir şey çıkardı. Ayrı bir uygulama. Biliyorsunuz YouTube'un bir YouTube uygulaması var. Bir YouTube müzik uygulaması var. Bir YouTube Studio uygulaması var. İçerik üreticilerinin girip videom kaç izlenmiş, ne yorumlar almışım, işte ne kadar kazanmışım gibi istatistikleri takip edebildiği başka bir ürünü var. Şimdi yeni bir ürün daha geliyor. YouTube Create diye. Nasıl düşünebilirsiniz bunu? Instagram'ın içerisinde bir editör var ya, siz Instagram video yüklemek istediğiniz zaman, işte Reels oluşturmak istediğiniz zaman ya da TikTok'a bir TikTok yüklemek istediğiniz zaman oradan videoyu kesebiliyorsun, biçebiliyorsun, farklı efektler ekleyebiliyorsun. Onun gibi ayrı bir uygulama çıkarmışlar. Bunu ilk başta Android'de launch ediyorlar. Tabii ki Android Google'ın olduğu için Android'de çıkartıyorlar bunu. Sonrasında iOS'a da gelecekmiş. Şu an sekiz farklı ülkede açmışlar bunu. Ben Amerika'dayım. Amerika'dan indirmeye çalıştım. Benim App Store'um da Amerika'ya bağlı. Ama ben bunu göremedim. iOS olduğum için muhtemelen göremedim. Android'e gelmiş henüz. iOS'a da daha sonra gelir diye düşünüyorum ama ne zaman gelir sorduk onu da. Önümüzdeki yıl gibi dediler. O yüzden Android bir telefon olmadan deneyemiyorum. Peki burada ne özellikler var? Videoyu attın. Videonun başını sonunu kesebiliyorsun. İçeriye bir müzik kütüphanesi koymuşlar. Bu müzik kütüphanesi YouTube'un içerik stüdyosunun içerisinde olan müzik kütüphanesinin aynısı. Telifsiz müzikleri buradan direkt arayıp bulup koyabiliyorsunuz. Bunun içerisinde şöyle bir özellik eklemişler. Senin videona göre, koyduğun videoya göre uygun bir müzik buluyor sana. Kendisi buluyor bunu. Ya da işte search yapabiliyorsun. İşte şu tarzda bir video yapmak istiyorum. Hangi müzik uygun olur diyorsun. Yine yapay zeka kullanıyorlar arka tarafta. Sana öneriyor, kardeşim şu müzik uygundur sana diye. Bir de o müziğe cut yerlerini belirliyor. Yani biz kurgu yaparken böyle şarkının böyle tam dım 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 yerlerinde kesmek istiyoruz. Mesela müziğe uygun bir kurgu yapmak istiyoruz. Senin için o yerleri önceden kesip veriyor. Bu da yine kurgu programı Premiere kullananlar bilir. Farklı böyle pluginler var. Koray Brandt da bana hatta bir plugin önermişti bunu yapan. Şu an YouTube'un Create uygulamasının içerisinde bir özellik olarak bunu da koymuşlar. Yine başka sevdiğim özelliklerden bir tanesi de ses temizleme koymuşlar. Buraya atıyorum ben burada konuşuyorum. Şu an arkadan zibil tane ses geliyor. Yine bununla ilgili ayrı bir video yapmıştım. Adobe'un Podcast diye bir ayrı bir aracı vardı. Sesi atıyordun oraya. İstersen patatesle çekmiş ol sesi ya da telefonla kayıt almış ol. Çok daha güzel bir hale getiriyordu sesi. Arka plandaki bütün gürültüyü temizliyordu. Yine buna benzer bir özellik YouTube Create'in içerisine de koymuşlar. Benim hoşuma gitti bu. Yine güzel özelliklerden bir tanesi de otomatik Altyazı üreten bir araç koymuşlar bunun içerisine. Şu an sanıyorum İngilizce'de ama ileride işte diğer dilleri de desteklerler diye düşünüyorum. Çünkü bu çok zor bir şey değil. Şu an işte Captions diye bir program var. Onun içerisinde var. CapCut var. CapCut'ın içerisinde de videoyu attığınız zaman otomatik video ile ilgili altyazılar çıkartıp bunu videonun üstüne gömüyor. Bildiğim kadarıyla TikTok'ta da var hatta bu özellik. Böyle bir özellik daha getirmişler. Şimdi benim en çok ilgimi çeken, beni en çok alakadar eden ve benim de vizyonlu bir insan olduğumu gösteren bir şeye geldik. Yapay zeka ile dublaj. Ben bunu bir yıldır, bir buçuk yıldır her yerde söylüyorum. Ben de benzer bir araç üretiyorum. Hala da yapıyoruz yani. Hatta geçen Instagram'da bir video yayınladım. Çok güzel bir örnek çıkardık.
Hello, my name is Orkun Işıtmak. I've been creating YouTube content for over seventeen years and I currently have over ten million subscribers. Hola, soy Orkun Işıtmak. Hago YouTube desde hace diecisiete años y tengo más de diez M suscriptores. Ich bin Orkan Işıtmak und erstelle seit siebzehn Jahren YouTube-Inhalte mit über zehn Millionen Abonnenten.
Yakında da bu programı herkesin kullanımına açmayı planlıyorum ama işte burada şöyle sıkıntılar var. Bir işlem çok zor bir işlem, çok pahalı bir işlem. O yüzden hani nasıl bir fiyatlandırma yapacağımıza karar veremedik. Bunu çalışır bir sistem olarak bizim elimizde olsa da şu an çok fazla hem yasal hem etik açıdan dikkat etmemiz gereken, düşünmemiz gereken şey var. O yüzden çok acele etmek istemiyorum. Çünkü yaptığım ürünün en iyi ürün olmasını istiyorum. O yüzden hala uğraşıyoruz şu anda. YouTube'da dedi ki bundan zaten dört beş ay önce bir Google I O lansmanı yapılmıştı. Google'ın kendi yeni ürünlerinin duyurduğu bir lansman yapılmıştı. Orada otuz saniye şundan bahsettiler. otuz saniye dediler ki biz de Aloud diye yeni bir ürün yapıyoruz ve bu ürünle videolarınıza otomatik yapay zeka ile dublaj yapabileceksiniz dediler. Biz wow dedik, oh dedik, what's going on dedik. E şu adamlar bizim etkinlikten. Çok fazla insan var burada burada. Çok tatlı da bir yerdeyim yani. Hoş. <laughs> Herkes de bana bakıyormuş. Ulan Amerika'nın göbeğindeyiz kardeşim. YouTuber görmediniz mi? Siz görmediyseniz kim görsün YouTuber? Şimdi dediler işte yapay zeka ile dublaj yapıyoruz. Allah dedim ben. Ben biliyordum. <laughs> Direkt oradan girdim. Şimdi beğendiğim neler var, beğenmediğim neler var hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle bu yapay zeka ile dublaj özelliğini sadece birkaç farklı dünyanın farklı yerlerindeki içerik üreticiler için açmışlar. Daha bende yok. Diğer içerik üreticileri de iki bin yirmi dört ortasında anca bence yaparlar diye düşünüyorum. Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Öncelikle senin dublaj yapmak istediğin videonun İngilizce olması lazım. Atıyorum orijinal videon Türkçe ise, Hintçe ise, Portekizce ise, İspanyolca ise bu sistemi kullanamıyoruz. Onu da sordum bu arada, hani ne zaman diğer diller, giriş dili Türkçe, giriş dili İspanyolca, giriş dili İngilizce olmayan başka diller gelecek dedim. Onun da daha bir iki yılı var benim anladığım kadarıyla. Şu an sadece ana kaynağı İngilizce olan dillerdeki videoları istediğimiz dile çevirebiliyoruz. O istediğimiz dil de yine kısıtlı. Çıkış dili sadece İspanyolca ve Portekizce var şu an. Çünkü Google'ın kullandığı sistem benim kullandığım sistemden ya da işte piyasadaki diğer rakiplerin kullandığı sistemden biraz daha farklı. Google büyük bir şirket olduğu için açık kaynak kodlu kütüphaneleri kullanamıyorlar. Kendi modellerini geliştirmeleri gerekiyor ve bugüne kadar da niyeyse bu konuda bir model geliştirmemişler. Anlamadım onu. O yüzden şu an sadece giriş dilimiz İngilizce, çıkış dilimizde İspanyolca ve Portekizce de çalışıyor. Yani bu özelliği bende açsalar bile ben bu özelliği kullanamayacağım. Çünkü benim videolarımın orijinali Türkçe. Yine bende olan, Google'da olmayan ya da işte diğer araçlarda olan ama Google'da olmayan özelliklerden bir tanesi sesi klonlamak. Yani Google'da bu özelliği kullanarak videoya bir dublaj yaptığımız zaman başka birinin sesini seçiyoruz. Atıyorum onların önceden oluşturduğu bir iki tane ses. Şu an sadece bir tane sesleri varmış. Videoda beş kişi konuşuyor. beşinin de sesi aynı ve muhtemelen bir tane Ahmet amcanın sesi alınmış ve Ahmet amcanın sesiyle dublaj yapabiliyorsun. Atıyorum bin tane kanal bin videoyu dublaj yapıyorsa hepsinin İspanyolca konuştuğu ses aynı ses. Aynı kişinin sesini burada kullanabiliyorsun. Bir de dudak oturmuyor. Benim geçen Instagram'a koyduğum videoda dikkat etmişsinizdir. En güzel özelliklerden bir tanesi buradaki dudağın da oturuyor olması. Normalde ben ne bileyim Türk dizisini İspanyolca izlediğim zaman ağız oturmuyor. Çünkü gidiyor başka biri dublaj yapıyor üstüne. Ama işte bu sistemde ağzın da oturuyor olması lazım. Bence ve ses klonlama ve ağız oturma özellikleri ne zaman gelir diye sorduğumda da net bir yanıt alamadım. Bence bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl gibi bir süre var orada. Bu arada bak bunu da sordum, merak ettim. Şimdi yapay zeka ile dublaj yaptığımız zaman işte ben bağırdığım zaman mesela o bağırmayı kaybediyoruz. Ya da işte böyle yüksek konuşup alçak konuştuğum zaman ya da işte bir şeye bir duygusal bir tepki verdiğim zaman bunları yapay zeka dublajında duyamıyoruz. Bu özelliğin Google'ın ürününde olduğunu söylediler ama bunun bir demosunu görmedim, bilemiyorum o yüzden. Valla durumlar böyle. Benim çok hoşuma gitti. YouTube'un da yapay zekaya bir şekilde dahil oluyor olması ve kendi içerik üreticilerine böyle araçlar sunarak içerik üretimini daha kolay hale getiriyor olmaları çok güzel. Şu nokta var aslında bence hepimizin bilmesi ve dikkat etmesi gereken. Şimdi uzun zamandır içerik üreticisi olan biri ya da teknolojiyle iç içe olan, bilgisayarı çok iyi kullanan ve böyle şeyleri araştırmayı seven biri ben bu araçları kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü hepsinin daha iyi muadilleri farklı platformlarda mevcut. Bunun avantajı ne? Ben içerik üretmek istiyorum ama hiçbir şey bilmiyorum. Yeni başladım ya da işte farklı elli tane program kullanmak istemiyorum. Giriyorsun kardeşim YouTube Create'e ya da direkt YouTube'a. YouTube'un farklı ürünlerini kullanarak A'dan Z'ye içerik üretimini tamamlayabiliyorsun. Ben de yavaş yavaş YouTube'a empoze etmeye çalışıyorum. Bak şöyle bir araç yapın, böyle bir şey yapın, böyle bir şey yapın ki içerik üreticileri çok mutlu olsun diye. Siz ne düşünüyorsunuz bu çıkardıkları yeni ürünlerle ilgili? Mutlaka lütfen yorumlara yazın. Özellikle içerik üreticisi olan ya da olmak isteyen arkadaşlarım, siz bu ürünleri nasıl yerlerde kullanırsınız? Nasıl kullanmak istersiniz? Sizin hayatınızı nasıl kolaylaştırır? Neyini beğendiniz, neyini beğenmediniz? Lütfen yorumlarda yazın. Uzun zamandır böyle konuşmuyordum. Benim de çok hoşuma gitti. Orkun V ikiye de bayağıdır video koymuyordum bu arada. Sövüyor olabilirsiniz, haklısınız da. Ama işte elli tane şey yapmaya çalışıyorum ben de. Önceliklerim arasında bir türlü gelemedi. Ama Orkun V ikiye bu videoyu çekmek için buraya kadar geldim. Lütfen onu da göz önünde bulunduralım. Çok güzeldi ya. Çok hoşuma gitti. Yarın sabah da dönüyorum. Yeni gelişmeler oldukça paylaşırım. Biliyorsunuz zaten beni. Hadi öpüyorum sizi. See you'lar.